Böyle alalım.
Çak bakalım. Aferin sana. Süper. Suphi Koyuncuoğlu Lisesi'nin bu başarısı beni çok onurlandırdı. Sayın Hocam'ı tebrik ediyorum. Selami Hocam zaten her zaman baş tacı.
Bir sporcunun oynayabileceği raket ve tahta, lastik ve tahtalar 3000, 3500'ü falan buluyor.
İşte hocalarımızın aracılığıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendimizce.
Fena değildir ama. Seyirci
Böyle ilerlemeye çalışıyoruz.
Yani ama değildir ama.
5500 öğrencinin eğitim aldığı, haftanın 7 günü eğitim verdiğimiz 37 öğretmenimizin olduğu bir yüzde çalışma olan bir yer var. Buradan da faydalanılması lazım. Belgem dersi Çamdibi'nde oturanlar biliyor olması lazım. Mesela üniversite sınavında Türkiye 104.sü çıktı. Rümeysa ismi.
Rümeysa.
Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandı. Sizden mezun ve Belgem Dershanesi'nde hocam takviyeler aldı. Bizim gurur duyduğumuz 950. var, 1050 var. Yani Belgem'den çıkan böyle başarılı öğrenciler var. Dolayısıyla hocam biz katkı koymak üzere elimizden geleni her zaman hazır olduğumuzu ifade etmek isterim. Hediye ediyoruz. Bir de şöyle öperek alnımıza koyulmuş Türk bayrağımız var.
Ahmet.
Tamam mı? Aferin.
Sana alınan hediye eğer
Gel kızım. Bizim amacımız Bornova'da yüzme bilmeyen insan kalmayacak. Hedefimiz o. Bütün şey bakışımız, yatırımlarımız çocukların geleceğiyle ilgili spor yapmalarına imkan tanımak.
Ha, tamam.